Ulan ya ne güzel günlerdi ya. Şunlara binip patlatıyorduk. Bizim üstümüze tik tak falan çekiyorlardı. Bu ne çalışmıyor lan? Lan bu ne çalışmıyor? Lan buranın yardım masası yok mu? Görevli yok mu burada? Fıtı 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 fıtı. Buranın yetkilisi sen misin dayı?
Evet söyle. Ne arıyorsun oğlum sen? Lan? Dalga geçiyor.
Ah kalbim. Oğlum niye sakat yerime vuruyorsun? Dayı bir şey söyleyecektim. Lan ezme beni. Lan oğlum sana bir şey soracaktım. Daha çık lan üstümden. O neydi lan? Kaç taş var lan burada? Bir, iki, üç. Lan ne oluyor? Benim döndü. Dayı şu içine girip de patlatıyor ya. Hani uçuyoruz fırlıyoruz. Onlar çalışmıyordu, ben onlara söyleyecektim ya.
Git bir daha dene. Çalışıyor.
Vay arkadaş sanki yalan atıyoruz. Çalışmıyorum işte. Al bindim bak bastım. Çalışıyor mu? Allah çalışıyormuş lan. Lan nereye düştüm? Anam. Arkadaşlar ölümlü dünya. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Birazdan başıma kötü şeyler gelecek. Lan! Oğlum hiçbir yerimi kıpırdatamıyorum lan. Öldüm oğlum ben. Yok ki, ölmem ki. Benim bu mayın tarlasını çözmem lazım oğlum ya. Her geldiğimde patlıyorum, sağa sola gidiyorum. Şurada bir tane vardı, şurada da iki tane vardı. Şöyle çapraz gidersem karşıya kadar giderim lan. Ben çözerim oğlum bu işi. Lan! Her seferinde on bin metre yukarı çıkıyorum ya. Oğlum ben geri oraya nasıl gideceğim şimdi? Şuradan çıkmam lazım. Lan! Oğlum ben çıkardım lan, niye atıyorsun? Kollarım kırıldı. Ben de seni çözmezsem bana da babi demesinler. Hadi bakalım. Sen mi büyüksün ben mi? Çok rahat geçeceğiz karşıya. Hemen şuradan gidelim. Allah! Lan! Durdurun! Her yerim kırıldı. Oh sonunda durdu patlama. Kimse kıpırdamasın oğlum, mayınlara basmayın.
<laughs> No, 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 no.
Hayırdır birader, biri çağırmışsın.
Al hediye.
Ana ilk defa hediye aldım da oyunda. O ne lan? Lan bu sırtıma yapıştı. Ah! O nasıl bir hediye lan? Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan?
Bilmiyormuş abi.
Kız arkadaşına dua et lan, olmazsa seni döverim.
Kay aşkım bayıldı.
Lan bayılmadım. Anam oğlum bombayı niye oraya koydun?
Abi, abi iyi misin?
Mabadımla bomba patlattılar lan, nasıl iyi olayım? Çaktırma oğlum, gittikleri zaman gidelim lan. Anam kafamda kuşlar dönüyor. Vallahi peşimizden geliyor. Gelin lan şuraya saklanarak gelin. Gel gel gir gir. Mert gir. Oğlum orada durma lan, yakalarlar, gir içeri gir. Mert oğlum Mert içeri. Mert içeri dedim Mert. Ne oldu lan buna? Kardeşim gerçekten nasıl becerdin çok merak ediyorum. Vallahi çok merak ediyorum. Bir de bana anlatır mısın? Bunu buradan nasıl çıkartacağız la? Aha vallahi kafası yarıldı. Mert G G. Kardeşim sen gerçek misin? Senin yüzüne ne olmuş? Ben oğlum hayal mi görüyorum ya? Lan başım döndü, ne oldu? Halüsinasyon mu görüyorum? Anam burası çok yüksek, aşağıya bakamıyorum. Allah! Anam! Lan! Oh!
Oğlum ben artık daha kalkamam lan. Bir tane ambulans gönderin. Yok mu yardım edecek biri abla? Aha. Kardeşim sen arabaya benziyorsun. Beni bir hastaneye götürür müsün? Vurarak değil oğlum, taşıyarak. Ana bana senin yapacağın işi. Lan sürtünmeden beynim yandı. Yoksa hala videoyu beğenmediniz mi? Yuh. O nereye gitti lan? Anam. Lan manyak, yardım etme. Lan dışarı battın. Oğlum bir kere de şu oyunda ölmeyeyim ya. Mert gel çıkalım oğlum buradan. Vallahi bizi paramparça edecekler.
Bana para ver, bana para ver.
Oğlum ne oldu lan sana? Kardeşim içinden geldi ya. Bir tane hediye versem kabul eder misin? Al bu senin olsun. Hadi görüşürüz.
O neydi kız? Abi ne verdin bana?
Oğlum nasıl patladı lan bu? Hanımefendi korkma, benim elimde olduğu sürece patlamaz bu. Seveceksen sev gel. Bak ne kadar maviş maviş güzel güzel. Allah! Lan bomba düştü. Çekilin. Ablacığım üstümden kalkar mısın? Bombayı almam lazım da. Ellemeyin sakın. Ellemeyin, uzaklaş. Uzaklaş. Abla sen de uzaklaş. Lan sarılı git. Dur. Oh be, tamam sorun çözüldü, kontrol altına aldım. Bak arkadaşım sevmek iste. Lan eline niye aldın bombayı? Anam kaçıp patlayacak. Abla elleme al dedim ben senin. Gitti la gül gibi kız.
Abi dansıma bak. Hıyya hımma hıyya hı.
Mükemmel dans ediyorsun kardeşim. Birazcık da aşağıda dans eder misiniz? Bak şimdi bak hareketlerime bak. Nasıl? Güzel mi?
Berkay daha iyi dans ediyor. Allah!
Kardeşim o zaman aşağıda Berkay'ı izleyebilirsin. Lan sen buraya mı geldin geri? Al en iyi dans ödülü.
Abi bu ne? Ben istemiyorum. Sensin inatçı.
Artık öbür tarafta dans edersin kardeşim. Oğlum ilk videomuzda buradan nasıl Allah? Muz ne yapıyorsun lan? Az kala düşürecektin beni. Ah!
Chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna.
Selamun aleyküm abi.
Hot dog and bologna, chicken and macaroni, chicken and macaroni, chilling with my homies, chilling with my homies.
Aleykümselam kardeşim. dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, on bin. Anam on bin merdiven düştüm ya lan. Yeter artık lan, şu merdivenden beni atıp durmayın. Gideceğim kendime patlatacağım valla. Gelmeyin arkamdan, tutmayın beni. Çekilin, ilk ben bineceğim. Ulan ağız tadıyla kendimi bile patlattırmıyorsunuz. Bura ne lan, on tane basamak. Tehlikeli değil ki hiç burası. Biraz tehlikeliymiş la bura. Oğlum niye kimse yukarı çıkamıyor? Şuna bak lan. Aa yukarıda üç dört kişi var. Tamam ben yetişirim oraya. Allah! O ne altı oğlum? O neydi lan? Oğlum altından bir şey geçti. Ben de buradan çıkarım. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Ben geldim bombacı mulayim. Al kardeşim sana bomba. Lan <laughs> nereye düştü lan? Allah! Bomba nerede? Anam!
Lan herkes orada kaldı, ben düştüm sadece. Aha şunlara şaka yapayım, bak nasıl dans ediyorlar. Arkadaşlar ya ben bir şey buldum, şunu biliyorsunuz mu ne olduğunu? Lan bomba kaçın. <laughs> Kaçamadılar.
O ne be? Sen kime şaka yapıyorsun lan? Oğlum senin üstünde pat çektiririm lan ben.
Abi şaka yaptım ya, sadece şaka.
Kim lan bu bebe? Dövelim lan, vuralım bunu.
Lan oğlum benim burada ne işim var? Lan ne içirdiniz bana? Oha. Abi. Lan beni buraya kim çıkarttı? Şuna lan cebimdeki. Bunu içtiğimizde ne ola ki? Bakayım. Ee hiçbir şey olma. Oha. O ne lan? Oğlum ben içtim, bana ne oldu? Aha aklıma efsane fikir geldi. Dur lan şunu bombayla patlatayım. Aa vallahi cebine taktım. <laughs> Bak şimdi nasıl uçacak. O ne lan? Oğlum öbür çocuk uçtu. Abla vallahi sana atmadım. Sana atmadım diyorum be. Lan. Nefesim bitti. Oh.
Abi dur bir.
Söyle kardeşim.
Abi bir dinle.
Dinliyorum la, söyle.
Server değişik. Hile var.
Dur ben senin serverını kısa yoldan değiştireyim. Al bunu kardeşim, birazdan serverın değişecek. <laughs>
Abi ne yapıyorsun ya? Komik mi?
Lan çok esprili adamım ben ya. Ne oldu kardeşim?
Of ya.
Tamam mı dur. Lan, lan nereye gidiyorsun? Atma lan kendini aşağıya. Attı ya lan. Ana. Adam server değiştirdi. Kardeşim bir rekor denemesi yapacağım da dur şu kafandan bir zıplayayım şuraya. Sen de zıpla aynı anda. Ha. Tamam. Ama senin de gelmen lazım. Dur yardımcı olayım ben sana. Şimdi sen orada bekle. Bak birazdan patladığın zaman tam tuttur, tamam mı orayı? Tut lan. Ama sen tutamıyorsun, ben ne yapayım ki? Kardeşim kafanda ne yazıyor ya? Dur bir bakayım. Adam okumuş belli ya. Oğlum aşağıdakiler dur lan, zıplamayın şimdi düşüreceğiz bizi. Ne yazıyor? Kara kuvvet. Ne yazıyor lan burada? He, kara kuvvetleri. Tamam lan daha yeni anladım ya. Aşağıda lan lan. Oğlum şımarmayın dedim lan size. Neyse şuraya yardım edin de geri çıkayım. Lan çok dengediniz. Cebimde şişe vardı. Umarım şişe hala cebimdedir. Ayağım niye seyiriyor lan benim? Hanımefendi pardon bir bakar mısın? Şu cebimi bir kontrol eder misin ya? Orada bir şişe olması lazım. Umarım şişe hala cebimdedir.
Oha. Abi ölmüş. Abi neden bizi bıraktın gittin abi?
Lan yaşıyorum oğlum. Dinleneyim dedim lan, iki dakika gözümü kapattırmıyorsunuz ya. Vallahi ben gidiyorum lan balona binip. Gelmeyin oğlum, hepiniz gelmeyin. Vallahi bomba koyarım balona. Bak bomba koyar patlatırım, inin lan aşağı. Allah. Ne oluyor, ortalık karıştı. Balon kalkmıyor lan sizin yüzünüzden. Oğlum nerede lan benim bomba? Vallahi bomba hocam. Aha hepsi gitti. <laughs> Oğlum iki kişi kaldık lan. Şimdi gitseydin iyiydi oğlum, o makineyle niye geziyorsun muzcuk ya? Normal ayağınla yürüsene kardeşim benim ya. Ben yukarı çıkacağım, yukarıdan aşağı atlayacağım. Yok olmak istiyorum. Neden sen benimle beraber geliyorsun? Zirvede tek başıma yaşamak istiyorum ben. Bir gider misin şuradan?
Aha gitti lan. Ya işte Babi'nin gücü. Herkes düşer ben kalırım. O ne lan? Oğlum. Oha. Lan sen nasıl çıktın oraya? Adam var ya efsaneymiş. Oğlum nasıl becerdin lan onu? Vay be. Oğlum biz de kendi kendimize şurada şekil yapacaktık ya. Onu bile yaptırmıyoruz. Onu bile yaptırmıyoruz. Nerede lan benim bombam? Bunu sen istedin kardeşim. Yukarıda mı lan hala? Aa vallahi patlatıyorum. Dur şuradan. Allah! Adam kaldılar orada, ben düştüm. Oo çok kötü düştüm. Anam. Anam, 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 anam. Neler yaşadık yine neler. Arkadaşlar bu videoya en az elli bin like gelirse üçüncü serisini çekeceğim ona göre. Fotomu. Oğlum ben neler yaşadım abla, sen foto istiyorsun daha ya. Neyse arkadaşlar sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Like atın, kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bay bay.